Arkadan da kul, evet ya Rab sen bana bu nimetleri verdin, göz verdin, kulak verdin, her şeyi verdin. Ama ben bunları nasıl kullanacağımı ben senden daha iyi biliyorum düşüncesine geçmiş olur bu. Şunun insanlığı böyle. Nimetleri sen verirsin, malını, mülkünü, makamını, mevkiini. Ama biz onları senin koyduğun ölçülerle değil de biz daha iyi ölçülerle kullanırız diyor dünya. Hepimiz de onların peşinde gidiyoruz. Gitmiyorsak yaşantımız aynısıdır. Allah-u Zülcelal kullarına ne vermişse verdiklerinin karşılığında onlardan bir şeylerin meydana gelmesini bekliyor. Ne verdiyse sana o bir sermayedir, bir tohumdur. Onu ekeceksin, karşılığında bir şey meydana gelir. Şükür, nimetin karşılığında bir şey. Hadi bir makine satın alsanız, o makine artık ne tokuyacaktınız, ne yapacaktınız, ne imal edecektiniz? Onu imal etmezse ne yaparsınız onu? Kaldırır atarsınız. Hadi çöplüğe. Onun için Allah'ın da cehennem çukuru var, çöplük. O bir makine vermiş. Bu makine bir şeyler yapması lazım. Bu beden imalatçı makinedir. Bir şeyler yapması gerek. Hayvanlarınızı yedirirsiniz. Tabii ki süt veren hayvansa yedirdiniz mi onu, sütü artacak ya. O hayvana verdiğin nimetin beşeri ikramın karşılığında hayvan bak sana teşekkür ediyor, süt veriyor. Ama hayvanı yedirsin yedirsen de sütü azalır biterse ne olur? Saklayır mısınız? Kesersiniz. Tarlaya tohumlarınızı ektiğiniz vakitte o toprakta ektiğiniz tohumların karşılığında bak bir teşekkür bekliyorsun. Bir şey yetişecek orada. Kainatta boş boşuna bir şey Allah Teala yaratmadığını beşeri hayatta ispat ediyor. Sen boş boşuna mı yaratıldın? Allah Teala sana ihsan ediyor. İhsanın karşılığında senden de bir şeylerin meydana gelmesini istiyor Allah.